Süreleri ve güvenliğin kurucusu olmasına rağmen faaliyetler, uygulamalar genelde İngiltere'de olmuştur arkadaşlar. Çırakların sağlığı ve morali yasası da İngiltere'de çıkmıştır. Tamam mı? Yani mesela böyle bir soru çıkabilir. Çırakların sağlığı yasası, mesela çalışma yönelik süreler, çalışma sürelerinin kısıtlanması vesaire aklınıza İngiltere gelsin. Tamam mı arkadaşlar? Dördüncü soruya geçelim. Bakın dördüncü soruda bildiğimiz üzere el aletleri A B C sınıflarına her dönem bir soru olarak soruluyor. El aletlerini çok karıştırıyorsunuz. Bakın ben sizler için on tane soru hazırladım. Bu on tane soruda Ö S Y M'nin çıkmış sorularına baktık. Bu on tane soruda olan el aleti Ö S Y M'nin soru havuzunda olan el aletleridir. Dolayısıyla sınava giriyorsak eğer bu on adet el aletine hakim olmamız gerekiyor. Tanımlarını bilmemiz gerekiyor. Bakın sizler için görselleri de koydum. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım el aletleri her dönem bir adet soru çıkıyor. En önemli on el aletine hep beraber bakalım. Bakın ne diyor? Mutlaka arkadaşlar sınav esnasında da altını çizin. Mutlaka sınav esnasında da altını çizin. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Heh, tamam. Ayşe Hanım, der, Ayşe Hanım derse katıldığınız zaman ben YouTube için video çekiyorum. Çıkabilirsiniz. Ders akşam başlayacak. Çivi sökmek, bakın altını çiziyorum. Hayal ediyorum. Çivi sökmek veya çıkarmak için kullanılır. Çivi çıkarmak, ince tel ve çivileri tel uçlarını vurarak bağlamak ve kesmek için kullanılan el aleti. Bakın öncelikle hayal ettim. Çivi, çivinin ne olduğunu her, herkes biliyordur. Çivi sökmek ve çıkarmak, ince tel ve çivileri bağlamak. İtici midir, kerpeten midir? Cevap kerpeten arkadaşlar. Bakın hayal edin diye, gözünüzde canlandırın diye bu şekilde görselde